Taktiğimize giriyoruz. Taktik deniyoruz şu an. Evet, seviye değil. En çok kupaya bakıyoruz. Şelimizi alıyoruz. Buraya giriyoruz. Ve en üsttekini yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Bunu açıyoruz. Ondan sonra geliyoruz Mega'ya. Direkt basıyoruz ve 7 yazdı. Taktiğimiz işe yaradı arkadaşlar. 7 yazdı. Shelly'nin yok. Mortis'in yıldız gücü çıktı. Ve Genie'nin aksesuarı çıktı. Çok güzel bir şekilde taktiğimiz işe yarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz hiçbir hile değil. Mortis ve Genie'nin şey çıktı arkadaşlar. Buraya geliyorum. Crow'u alıyorum. Ve nerede? Mortis'imizin yıldız gücü görüyorsunuz. Hemen geliyoruz. Genie'mizin aksesuarı. Hatta Mortis'le bir el oynayalım arkadaşlar. Kanıt olsun. Yıldız gücü var. Bir el tek hesaplaşma girelim. Görelim. <coughs> Arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Az önce gördüğünüz taktiği yaptık. Şu an arkadaşlar taktiğimizdeki Mortis'in yıldız gücünü ve Mega Kutu'nun tabii 7 yazdı. Genie'nin aksesuarı çıktı arkadaşlar. Mortis'le bir oynayalım arkadaşlar. Hemen şu Genie. Sonra Genie'yi de oynayalım arkadaşlar, kanıt olsun diye. Hiçbir montaj olmadığına dair. Arkadaşlar oynadık. İlk el eksilik olsun. Şimdi ikinci el Genie ile oynuyoruz arkadaşlar. Hemen çıkalım. Gördüğünüz yıldız gücü çıktı. Şimdi geliyoruz Genie'ye. Nerede Genie? Genie. Heh. Yıldız gücünü görüyorsunuz. Hiçbir montaj yok. Hiçbir hile yok. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sağ altta var arkadaşlar. İki tane ama iki tane. Arkadaşlar şu an bunu aldık. Şimdi bir adam arıyorum. Aynen, şimdi o üsttekini öldüreceğim. Genie beni çeksin. Çek beni. Arkadaşlar ittim. Bir tane daha yapıştırdım. Gördüğünüz gibi itme, bir tanesi oldu. Ve Şimdi Frank'in tam ultisi koyarken ona bir tane yapıştırmak istiyorum. Ama canım da çok az olduğu için yapamıyorum. Canım da olsun, ulti ile çekip yapıştıracağım. Hatta bunu yapıştırayım o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz yıldız gücüm bitti. Aksesuarım bitti pardon. Ama olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taktik işe yarıyor. Konumla alakası yok. Konum ne ya? Konum dediğiniz nedir reis? Konum ne ya? Bakın konuma. Neymiş? Türkler şanslı değilmiş. Şanslıymış. Bak. Bak. Şanssız. Şanslı değil mi? Görüyorsunuz arkadaşlar. Geriye basıyor. <coughs> Yine sesim gitti. Geriye bastım. Arkadaşlar ikisi de işe yarıyor. Gördüğünüz taktiği baştan bir daha anlatayım. İlk bir tane mega kutu bir yerden biriksin. Biriktiğinde en yüksek karakteri alıyoruz. Shelly mesela. Ben de Shelly. En üste çıkıyoruz. Maviye basıyoruz. Brawl Pass'iniz varsa daha etkin olabilir. Bir geri basıyoruz. Mega'ya geliyoruz arkadaşlar. Bir defa basıyoruz. Gel mega kutuyu daha görmeden direkt ekrana basıyoruz arkadaşlar. Yaptığımı görebilirsiniz. Yani göstereceğim zaten birazdan. Yani arkadaşlar direkt açıyoruz. Buraya şu an arkadaşlar görüyorsunuz, basıyoruz. Bastığımız gibi direkt ekrana basıyoruz arkadaşlar. Hızlıca ondan sonra da 7 yazıyor. Geri sararak bir daha bakabilirsiniz. Arkadaşlar bir daha söylüyorum, mega kutuya bir defa bastığımız hemen basar basmaz mega'ya basıyoruz. Eğer mega açılırsa büyük ihtimalle %99 hatta %100 karakter bir şey çıkacak. Yani 7 yazacak, 6 yazacak. Ama eğer bastığınızda açılmazsa şansınız yok, çıkmayacak arkadaşlar. Ama mega kutuları bana verirseniz ben de size bir şey çıkartabilirim. Bana yorumlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum tek tek. Instagram adresim Eren Metin Polat arkadaşlar. Fenerbahçe başlık kılıfı var. Oradan da beni takip edip yazabilirsiniz. Arkadaşlar Gmail'inizi yazabilirsiniz. Ben de orada size taktiği videolarla gösteririm. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte taktiğimizi işlemiştik. Şimdi görüşmek üzere, hoşçakalın.